Hazreti Sa'd ibn Esved radıyallahu anh, zenci, Habeşi, siyahi, Allah'ın bizi şefaatine etsin. Yani üzeri bir örtüsü var, yukarıya çekse aşağısı boş kalıyor, aşağıya çekse yukarısı boş kalabilen bir sahabe-i kiram. Efendimiz ona söyledi. Ya Sa'd, evlendin mi dedi. Evlendin mi? Dedi ya Resulallah, valla Sa'd'a kimse kız vermez. Hani ki parası olsa oradan onu kapatacak. Ama imanı şu andaki bütün Müslümanların imanını bir tarafa koysan Sa'd ibn Esved etmez. Mübarek. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz de tam geldi mübarek. Hep öyle gelir. Dedi ya Ebu Bekir, bana biraz borç para verir misin dedi. O da onun dostu işte. Herkesin bir dostu var. Demek ki Efendimiz sıkıştı ondan istiyordu borç. O da almıyordu geri. Aldı. Onu da Sa'd ibn Esved'in eline verdi. Git dedi. Amr bin Evfel'in kızını iste dedi. Medine'nin en zengini. Kızı da en güzeli. Dedi ya Resulallah nasıl oldu bu iş? Sen git selamımı söyle dedi. Sana kızını nikahlasın. Gitti selam söyledi Amr'a. Dedi Resulullah'ın haber getirdim sana. Selamı var, kızını bana nikah edecek. Direkt geç. Resulullah öyle dedi. Ya bu kızı dedi çok sultanlar istedi. Gitmedi bu dedi. Bu bu kadar güzel dedi. La senin hiçbir şey yok. Nasıl yapacaksın bu işi dedi. Dedi vallahi dedi ben Resulullah'tan aldığımı sana getirdim. Senden aldığımı da Resulullah'a götüreceğim dedi. Kız duydu bunu içeride. Hazreti Sa'd döndü. Dönünce kız hemen geldi. Abi nasıl akıllı bunlar var ya. Uş, buna bir akıllı. Hemen babasını yakasından tuttu. Baba dedi, senin yanına gelen kimdi? Sa'd'tı dedi. Kim gönderdi baba? Resulullah gönderdi. Ne dedi sana? Sen istedi kızım. Sen ne dedin? Vermedim. Ey benim babacığım hemen koş. Saat Resulullah'a yetişmeden yakala onu dedi. Resulullah'a giderse senin hakkında ayet iner. Allah seni lanetler. Resulullah'a muhalefetten ve ben de lanetli bir babanın kızı olmak istemiyorum. Çabuk git ben ona ver dedi. Biraz daha gecikirsen ayet gelecek, lanetleneceksin ya. Hemen koştu yakaladı bunu. La dur etme gel git dedi neyse. Beraber geldiler ama Efendimiz bu işten malumatlandı tabi. Amr dedi ki mihir isterim dedi. Efendimiz parayı da aldı. Dedi bir tane dedi ev. Dedi, o zamanda da var işte. Bir tane ev işte de hasır masır. La isteyip de koç şey değil yani. Koca şimdi ki mobilya falan değil. İki tane tencere olmaz. Üç tane olur zaten. Ama o da yok zaten. Efendimiz ona parayı verdi. Git bundan. Hazreti Ebubekir Efendimiz evini verdi. Ona da evi ben veriyorum dedi. Peygamber Efendimiz de çeyizini aldı. Dedi git bir tane hasır al. Hasır hasır. Bir tane ıbrık al. Bir tane leğen al. Tamam. Çeyizi gördün mü abi? Of cillop gibi. Lan bu evi temizlemekte ne var? Kedinin önüne koysan temizler onu. Fıstık gibi ha. Bir tane bir göz oda. Abi odayı 4 tane süpürge süpürü bitmiyor ya. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi abi bulaşıklar doldur boşalt dol bitmiyor ya. Niye? Bir tane tabaktan yiyor Peygamber Efendimiz. Dedi ortaya koyun herkes oraya uzansın bereket olsun. Evde 5 kişi var 5 tane tabak. Altta bir tane tabak, üstte bir tane tabak, onun üstte bir tane daha, onun üstte bir tane daha. Tabak mı yiyeceğiz ya? Tabak yenir mi ya? Çorba gel. La zaten şiştim.
Etiden soruya koyuyorlar. Ete yer kalmıyor. Git bunları al dedi. Müşrikler Uhud'a geldiler. Bir münadi çık. Ya eyyühel mücahidune, ey mücahitler, Allah Resulü Uhud'a gidiyor. Allah Resulü Uhud'a gidiyor. Allah'a ve Resulüne iman edenler Uhud'a gelsin. Elinde para kala kaldı. Ne yaptı Sa'd? Allah ve Resulüne iman edenler gelsin. O da iman etmiş. Gitti bir tane at aldı. Bir tane kılıç aldı. Efendim bir tane de kalkan. Ve üzerini öyle sardı ki ordunun en gerisine düştü. Efendimiz onu görür de geri döndürür diye. Uhud'da. Geride kaldı. Gidip nikah yapmadı. Savaşın ortasında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte o zaman Hazreti Halid radıyallahu anh daha Müslüman olmamıştı. Bildiğiniz kıssa, Okçular Tepesi'nin arkasından dolanınca Müslümanlar iki ateş arasında kaldılar. Hazreti Musab İbni Umeyr, Allah'ım bizi şefaatine nail eylesin inşallah. Bu ümmetin ilk öğretmenidir. Bu ümmetin ilk öğretmenidir. İlk öğretmen olarak tayini çıkan, ataması yapılan ama maaşsız. Maaş yok. Medine'ye giden 18 yaşında Hazreti Musab İbni Umeyr radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme fiziken çok benziyordu. Muhammed budur dediler, öldürdüler. Paramparça ettiler. Hazreti Musab İbni Umeyr. Orada su dağıtan Hazreti Zübeyde, Hazreti Sümeyra radıyallahu teala anha annelerimiz de orada. Duydular ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehit edildi. Bak, şehit edildi diye yaygara koptu. Çünkü Musab İbni Umeyr Efendimiz'e çok benziyordu. Muhammed'i öldürdük dediler. Evet. Hazreti Sümeyra annemiz elindeki o su helkesini, kovasını hemen attı, Uhud'a koştu. Uhud'da bunu görenler 5 tane oğlu şehit oldu orada. Bir tane kocası öldü, şehit oldu. Bir kocası, 5 tane de oğlu şehit oldu. Savaşın içine daldı ya. Ve ağzından çıkan sözlük şu. Eyne Resulullah? Resulullah nerede? Eyvah dediler. Sümeyra deli oldu. 5 oğlu, bir de kocası orada şehit olunca çok acı bir şey. 5 tane çocuğunun üstünden bir de kocasının üzerinden atladı. Dediler ey Süveybe, kocan burada. Hayır dedi. Resulullah nerede? Ya Sümeyra, oğlun burada. Hiçbirisine bakmadı. İlla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu dine lazım. Efendimiz'i görünce sakinleşti. Tam o sırada bir kılıç darbesi geldi. Sa'd'ın boynuna indi. Boynuz buraya kadar koptu. Hazreti Resulullah'ın önüne düştü. Düşünce kolu açıldı. Efendimiz görünce tanıdı.
Ya Sa'd, bu sen misin yavrum dedi. Hazreti Sa'd ne derse beklersin. Yüz o tarafa, yüzünü çevirmeye çalıştı böyle. Efendimiz'den böyle yüzünü böyle çevirmeye çalıştı. Ne yapıyorsun evladım dedi. Ya Resulallah dedi. Sen beni dedi evlenmem için gönderdin. Ama gelen çağrıcı Allah ve Resulüne iman edenler Uhud'a deyince ben de kılıç kalkan aldım. Savaşa iştirak ettim ya Resulallah. Şimdi başımı çevirmemin sebebi senden utanıyorum ya Resulallah. Kılıç inmiş boynun yarısına kadar gelmiş. Efendimiz boynunu tutamadı, kopacak. Eğildi böyle. Hazreti Sa'd kafasından tuttu böyle kucağına aldı. Açtı yüzünü. Efendimizin yüzüne baktı. Tebessüm etti Efendimiz. Ya Sa'd dedi. Ben sana evlen dedim ya. Ne işin var burada senin dedi ya. Ya Resulallah sen çağırırsan dedi canım, anam, babam, canım, malım, mülküm sana feda olsun ya Resulallah. Senin yolunda can vermeye geldim dedi. Allah mübarek etsin dedi. Hazreti Peygamber Efendimizin gözüne baka baka vefat eden, şehit olan tek insandır. Kucağında şehit olan tek insan Hazreti Sa'd radıyallahu anh. Gördün mü abi? Öyle bağlanmışlar ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ne buyurdu Efendimiz? Sa'd'ı öyle melekler geldi aldılar ki Amr bin Evfel'in kızı görseydi hasedinden kıskanır çatlardı dedi be. Öyle huriler geldi aldılar ki Allah bize de nasip etsin. Kolayından ama inşallah, değil mi? Allah biz o işlere dayanamayız. Allah onlara güç kuvvet ihsan eyledi. Allah bize de ihsan eylesin inşallah.